Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Ve Brawl oynayacağız.
<laughs> Allah yarabbim. Şimdi Allah yanlış şey yaptım. Şimdi e, Brawl Mods'a gidiyoruz. Oradan arkadaşlar arkadaşlar Hamza da yeni geldi. Hadi şu anda şu anda şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar Tahir'in iki iki kere Tahir'le videosuna iki kere Tahir'in videolarına katıldım.
Evet.
İki kere.
Hayır hayır olmamıştı ama. Olmamıştı. Olmamıştı. Tabii.
Bu kamerası kapalıydı, değil mi?
Evet. Oha. Şimdi. Şimdi hangisiyle oynayalım?
İstediğiniz arkadaşlar yeni karakter geldi iki tane.
Bak Bon, Bonnet Trevor ve de Spikey. Spikey. Geldi ve de Spikey.
Spike demek oluyor yani.
Ve de Sparky. Sparky. Eskiden o Spikey e, Jesse'nin taretiydi.
Resmen karakteri.
Şimdi ama artık böyle oldu. Güncellendi.
Tren gibi yani.
Evet, tren gibi ama ama, ama, ama sadece evet.
Ama tren değil. Trene benzer bir şey yani.
Pekka zaten zaten Clash Royale'dan olabilir ama mini Pekka.
Clash Royale.
Clash Royale güncellemesi ol, olmuş değil mi? Olmuş.
Ve arkadaşlar Minecraft'taki bir tane karakter var.
Clash Royale ile bir. Bak şimdi hangi hangisi bak ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu da bak şimdi. Bak bu domuz birincisi de şey derdi bu Clash Royale'dan. Gerçekten.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa,
Aha Mario Reis'i kart.
dur.
Hadi.
O kostümü bulmam lazım arkadaşlar.
<laughs>
Bakın. Burada bir tane şifre var. Kar yazacak ama arkadaşlar orada dört var. Görüyorsunuz. Sen de görüyorsun değil mi Tahir?
Evet.
dört var. Orada alaması gerekirken dört var.
Evet. Şimdi burada size size bir şey söyleyebilirim.
Yani
Şimdi bu değil. Normal kısım. Normal yani. Normal bir. Şimdi buradaki işaret, bak buradaki işaret e, burada çarpı olacaktı aslında ama ama bu ne biliyor musunuz? Şimdi Derya'nın ilk geldiğinde bakın Şimdi şurası. Bak burası şuradaki kulağı vardı ya. O, oradan oradan yapılmış o. Ha. Şu anda ama artık güncellenmesinde böyle oldu. Şu anda o onu göster.
Ve arkadaşlar o Sandy'nin e, gözü.
Evet.
Sandy'nin yıldızındaki gözü.
Evet biliyorum zaten. Ben de onu biliyorum.
İsterseniz inanmıyorsanız bir gösterelim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz.
Oha.
Aynı eşya.
Şimdi size bir şey söyleyebilirim gibi.
Süper arkadaşlar, şurada bir şey arkadaşlar.
Şimdi şimdi emze bak bakın şimdi dikkatli bakarsanız daha iyi görürsünüz.
Süper söyleyeyim.
Bakın orada bak telefonun her şeyinde Poco var.
Ve bu, bu bütün kostümlerde dahil.
Evet. Bakın.
Orada Poco'nun Poco'nun fotoğrafı var.
Ama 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 şu anda Poco böyle ama ama aslında o Poco değil ki. O he anladım anladım anladım. Şimdi hem Poco'nun evet evet görüntüsü.
Arkadaşlar o eski Poco'nun görüntüsü. Böyle bulanık bir şey olmuş. Bence eskisi daha güzeldi arkadaşlar.
Evet. Eskisi daha güzeldi mesela.
Bulanık bir şeyler.
Bak şöyle yapıyordu.
Hadi maça gidelim.
Böyle yapıyordu. Bu değil mi?
Hı hı.
Öyle derim. Bak şimdi size bir şey söyleyebilirim bak. Hani hani şimdi arkadaşlar bak yarın da yarın da Hamza Hamza'yla da birlikte de, de e, eski Brawl Stars oynayacağız ama e, nasıl olacak arkadaşlar ben biliyorum. Şimdi ben evet evet telefonlarda ben ben ben
Ama bu tabletler yüklenmiyor. Telefonlara. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Cinin burada dişler var değil mi?
evet dişleri var.
Bak burada yok.
Allah'ım neden yapmışlar bunu lan?
Ve peynirde bir şey göstereceğim size. Bak dikkatli bakarsanız görürsünüz. Şurada ağzı var değil mi?
Hı hı.
Bak burada ağzı yok.
Burada yok.
Ama neden? Supercell orada hata yapmış.
Evet. Arkadaşlar şimdi
Bir de Daryl'ın Daryl'ın Rico'ya benzediğini görebilirsiniz.
şimdi şimdi bu bakın şimdi aslında aslında
Hey, siz yan odaya gider misiniz?
arkadaşlar yeni odaya gidiyoruz. Şimdi burası burası çok
Hamza ben alıp geliyorum, tamam mı?
şimdi şimdi arkadaşlar burası çok çok şey. Şimdi buraya gidelim, buraya gidelim, buraya gidelim. Şimdi arkadaşlar bak şimdi şimdi arkadaşlar ee, buradaki buradaki şey şu hareketi e, eski. Şimdi şimdi Brawl Stars'a bakacağız.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum.
Ama arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Rosa'ya tıkladığımda hareketi değişmiş. Bunu bunu fark eden sen varsa like atın. Atın fark etmeyen varsa abone olun.
ama çok kişi fark edemez çünkü Hile Brawl Stars e, Google'dan yükleniyor.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar o zaman şey e, Rebel normal Brawl Stars'tan daha önce çekilmiş.
evet.
Yani yapılmış.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi e, aa, işte bir tane bir şey gelmiş kulübe. Allah yanlış. Lan ne oldu? Oyunu yerde kaldı. Hile bu. Sana siz sen istedim. Bak T iki ne demek lan? Türkiye hilesi neden? Ben öyle yaptım arkadaşlar. Çünkü çünkü Türkler gelmesi için. Türkler gelmesi için. Şuraya bir şey yapayım. Allah. Sadece buraya bir şey yapabiliyorum. Evet. Şimdi buraya koyayım ya da. Çünkü kafam karışmasın diye. Ha. Şimdi ne oynayalım? Bakın şimdi Hamza'ya göstereceğim. Bak şimdi. Doğru. Doğru.
Arkadaşlar yanlışlıkla oldu.
Evet. Çünkü oyun yerde hep kalıyor. Şimdi Hamza'ya göstereceğim ama siz de göreceksiniz. Bu, bu nasıl olduğunu.
Zaten sadece bana göstermeyecek arkadaşlar. Çok değişik bir karakter.
Bak. Lan. Lan. Ama ama, ama sadece sadece çekiyor. O şey. Bakayım. Oha! O ne lan? Lan içinden geçiyor. Manyak. Aa manyak ya bu.
Ama hasar vermiyor.
Evet hasar vermiyor. Sadece robot. Sadece o oradaki robot vurabiliyor değil mi? Bu çekiyor sadece galiba. Aa.
Hmm.
Üçünü de birden çıktı lan. Ya ya ya.
Tamam arkadaşlar gördük. Şimdi Spike'ı göstereceğiz.
Spikey, Spikey.
Spike'ı de ben görüyorum.
Tamam, Spikey de.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar
Arkadaşlar ben ayrıla. Arkadaşlar görünüz hızlı ben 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 e, ben tuvalete girip geliyorum.
ailem tenis koleksiyonu da var Spike. Tamam arkadaşlar. Videoda şu an şu an ben varım, Tahir yanımda yok. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Şimdi ultisini deneyelim.
Arkadaşlar bu Spike'ın ko- e, kopyası. Hadi bakalım artık maça gidelim. Ben dostluk maçını bir koyayım. Şunları değiştireyim arkadaşlar. Ne yapalım? Bence bunu yapalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu kameranın yerini değiştirdim. Biraz geç yapmış olabilirim. Reklam arkadaşlar ya da o oyundan attı. Sıkıntı yok yani. Bakın. Reklam dedim.
Allah.
Diyorum. Arkadaşlar geri geldik.
Sıfır search. Anladım. Şu anda ben anladım. Çünkü oyun çünkü oyun çünkü ne? Aa, bağlantı kesildi. Ve bravo, bekle. Hayır, beklemeyeceğiz. Ve uygulamayı kapat deyince oluyor. Olmadı ki. Ya ama
Arkadaşlar video kasıyor bu arada.
video kasıyor ama.
Yani oyun kasıyor demek istiyorum.
Oyun kasıyor.
Tıkladık tıklanmadı.
Evet, tıklanmadı. O zaman o zaman şu ana menü gibi bir şey var ya, oraya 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 tıklayalım. Ne oldu? Şu anlamadım. Şu anda anlamadık arkadaşlar. Ne oldu? Ne arkadaşlar ya?
Arkadaşlar biz bunu halledip geri gelelim. Tamam mı? Gelmedik arkadaşlar.
Aa, ne oldu ki?
Herhalde kapandı.
Anladım. Anladım, bozuk da. Bozuk.